Kendine muhabirden herkese merhabalar. Ben Hasan Köksoy. Türkiye belki de en kritik seçimini yapacak. Halk 14 Mayıs'ta 21 yıldır süre gelen geleneği devam mı ettirecek yoksa bir dönüşüm mü yaşanacak? Bu sorunun cevabını herkes gibi biz de merak ediyoruz. İşte tam da bu yüzden bugün Denizli'deyiz. Seçim Senin projesi adı altında doğudan batıya, kuzeyden güneye tek tek, şehir şehir tüm Türkiye'yi dolaşıp halkın tercihini o ısmarlama masa başı anketlerinin aksine sokağın tam ortasından sizlere yansıtacağız. Bu süreçte sizlerin desteği elbette bizim için çok önemli. Bize destek olmak adına videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Videoya başlamadan önce henüz hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın diye eklemek istiyorum. Hadi şimdi anketimize başlayalım. Abi merhabalar. Anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanlığı seçiminde adayınız kimdir? Tayyip Erdoğan diyoruz. Teşekkürler. Çok sağ olun. Abi merhabalar. Anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Kısaca alıyoruz. Teşekkürler. Denizli halkı coşuyor gördüğünüz gibi. Hocam merhabalar. Anket yapıyoruz kısaca. Önümüzde bir seçim var. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Vallahi Cumhurbaşkanı adayımız Tayyip Erdoğan, kim olacak başka?
Nasıl abi?
Tayyip Erdoğan.
Ha, Erdoğan diyorsun.
Erdoğan, evet.
Teşekkür ederim. Siz buralı mısınız?
Buralı değilim abi. Ben Afganistanlıyım.
Nerelisiniz? Afganistanlısınız.
Evet.
Ne zamandan beri buradasınız?
Burada 4 sene oluyor buradayım.
Ha, 4 yıldır buradasınız.
Evet.
Çalışıyorsunuz.
Evet.
Peki teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Abi anket yapıyoruz kısaca. Teşekkürler. Efendim sizin yorumlarınızı alalım. Kısaca anket yapıyoruz. Sizden alalım mı abi? Teşekkürler. Abi sizden alalım. Abi anket yapıyoruz kısaca. Önümüzdeki seçimlerde Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
O bende içimde kalsın.
Söylemek istemiyorsunuz.
İstemiyorum.
Peki teşekkürler. Sizden alalım efendim. Önümüzde bir seçim var. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Kısaca alabilir miyiz?
Ben bir depremzedeyim.
Oo, geçmiş olsun.
Benim geleceğimi bugünkü gibi mahveden değil de daha güzel hazırlayabilen insanlara vermek isterim.
Kimi görüyorsunuz? Anket ya bu. Kime yazalım mesela sizin oyunuzu?
İnce, soy ismi İnce olanı düşünüyorum.
Peki teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun. Merhaba. Abi önümüzde bir seçim var. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Bunu araştırıyoruz.
Millet İttifakı.
Millet İttifakı yani Kılıçdaroğlu diyoruz.
Tabii ki yani artık yani bu gidişatı bir son bulması için Kılıçdaroğlu diyeceğiz hep birlikte inşallah.
Değişeceğine inanıyorsunuz.
Değişecek. Değişmesi lazım ve şart bence.
Çok teşekkür ediyorum abi.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Çok sağ olun. Efendim merhabalar. Önümüzde bir seçim var. Oyunuzu kime? Teşekkürler. Abla anket yapıyoruz.
Efendim?
Anket yapıyoruz kısaca. Önümüzde bir seçim var. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuz kime?
Bilmiyorum gari. Ben bilmem, o zaman gelecek. Belli olacak nasıl.
Kararsız mısınız?
Efendim?
Kararsız mısınız?
Hayır canım. Benim kalbimde. İçimde.
Peki teşekkür ederim efendim.
Sana da soralım madem, sen de bir esnafsın. Bilmiyorum artık gelen müşterilerden nasıl tepki alıyorsunuz ama önümüzde bir seçim var. Kısa kısa anket yapıyoruz. Oyunuzun rengi nedir? Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Valla benim aslında Cumhurbaşkanı adayım Kemal Kılıçdaroğlu değil ama yapacak bir şey de yok. Onu destekleyeceğiz yani.
Evet.
Önce baştaki gitsin ki sonraki sonraki işler.
Sonra tartışırız.
Sonra tartışırız. Ama onlar gittiği zaman genç aday olacak. İmamoğlu gelecek ileride. Ben ileriyi görüyorum. 50-52 yaşında adam yani. Kılıçdaroğlu 74 yaşında. Tayyip de zaten o yaşlarda. Ama ileride büyük ihtimal CHP'nin de başında Ekrem İmamoğlu gelecek. Yani artık gençlere doğru bir açılım olacak diye düşünüyorum. Ama inşallah iyi olur ya.
Umarım.
Ya inşallah iyi olur.
Çok sağ olun.
Görüşürüz.
Kısaca anket yapıyoruz. Önümüzde bir Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Adayınız kimdir?
Ya ben kamu görevlisiyim. Şimdi şey yapayım.
Öyle mi?
Evet.
Söylemek istemiyorum. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi günler. Kolay gelsin. Anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Kısaca alıyoruz sadece.
Çok sağ ol.
Eyvallah. Siz oy kullanmıyorsunuz. Yaşınız küçük ya. Abla merhabalar. Anket yapıyoruz. Kısaca anket yapıyoruz. Önümüzde bir seçim var. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir abi?
Belirsiz tabii be.
Kararsız mısınız? Daha önceki seçim kime vermiştiniz?
Kararsızım. O da kararsız.
Oy kullanmadınız mı daha önce?
Kullandım da o bende kalsın abi.
Ha, söylemek istemiyorum. Eyvallah. Teşekkürler. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyu kime veriyoruz? Anket yapıyoruz.
Tayyip Erdoğan'a.
Erdoğan. <laughs> Eyvallah. Teşekkürler. Hocam merhabalar. Anket yapıyoruz. Kısaca alabilir miyiz cevabınızı? Teşekkürler. Efendim merhabalar. Deniz halkı çok mutlu. Abi merhabalar. Anket yapıyoruz. Kısaca cevabınızı alabilir miyiz? Eyvallah. Hocam Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Cumhurbaşkanı adayımız normalde ben HDP'liyim.
Evet.
Selahattin Demirtaş'a vereceğiz.
Aday çıkmayacak gibi.
Çıkmayacak, o da bizi CHP'ye yönlendireceğiz. Nitekim biz CHP destek vereceğiz.
Kemal Kılıçdaroğlu diyoruz.
Tabii Kemal Kılıçdaroğlu. Artık bu sistemin değişmesi lazım. Bu rejimin gerçekten değişmesi lazım. Yani 20 sene insanlar sıkıldı. Bazen sizin röportajlarınızı dinliyorum. Hani gerçekten cahil halk AK Parti'ye oy veriyor. Hani şöyle bir bakıyorum gerçekten. Yani 20 senedir yaptıkları hiçbir şey yok. Yol yaptık, köprü yaptık. Kusura bakmasın hiç kimse. Babasının cebinde kimse bu ülkeye para harcamıyor.
Evet.
Gelirken babasının veya eşinin altınları bozdurup da ülkenin başına gelip de ben size harcamadım değil. Halkın vergisiyle halka hizmet yapıyor ama halk bunu bilincinde değil maalesef.
Değişmeli diyoruz.
Yani değişmeli kesinlikle.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Abi merhabalar. Abi anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tabii. Tayyip, hiç tereddütsüz Tayyip Erdoğan.
Erdoğan diyorsunuz. Sizin efendim?
Recep.
Recep Tayyip Erdoğan.
Değil değil. Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun. Abi sizden de alalım. Anket yapıyoruz kısaca. Cumhurbaşkanı adayımız kimdir?
Ya Bir kere bunlar değil.
Değişmeli mi diyorsunuz?
Değişmeli.
Kime yazayım abi? Anket ya bu.
Yazma abi.
Eyvallah. Teşekkürler. Abi Cumhurbaşkanı adayınız kimdir? Kısaca.
Efendim?
Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkürler.
Recep Tayyip Erdoğan.
Alalım abi. Eyvallah. Alalım mı abi sizden de? Sizin adayınız kimdir abi? Anket yapıyoruz.
Abicim ben zaten Gelecek Partisi'nin il başkanıyım, Kemal Kılıçdaroğlu ha.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Eyvallah. Teşekkürler. Abi sizden alalım. Cumhurbaşkanı adayımız kimdir?
Şu an için mi? Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkür ediyorum. Sizden alalım abi. Anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tayyip Erdoğan.
Erdoğan.
<laughs> Ben söylemek istemiyorum ya. Hiç gerek yok. Evet.
Neden söylemek istemiyorsunuz?
Hiç gerek yok. Politikinliğe girmek istemiyorum. <laughs>
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Abi merhabalar. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir abi? Kısaca. Cumhurbaşkanı oyu kime vereceksin?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkürler. Oyunuz kime abi?
Sağ ol.
Kısaca. Abi artık o kadar durmuyorlar ki. Abiye soralım. Abi merhabalar. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuz kime abi? Anket yapıyoruz kısaca.
Ha.
Kime oy vereceksiniz?
Kılıçdaroğlu.
Peki teşekkürler efendim. Abi merhabalar, size de soralım. Anket yapıyoruz kısaca. Size soralım abi. Kime vereceksiniz oyunuzu? Anket yapıyoruz. Size soralım abi. Oyunuz kime? Hı? Oyunuz kime? Abi merhabalar. Size soralım. Anket yapıyoruz kısaca. Oyunuz kime?
CHP canım.
Kılıçdaroğlu diyor.
Evet.
Teşekkürler efendim. Abi merhabalar. Anket yapıyoruz abi. Anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Hangi Cumhurbaşkanı? Bilmiyorum hangisi de Erdoğan'ı mı diyorsun?
Erdoğan var, Kemal Kılıçdaroğlu var, Muharrem İnce var. Kime vereceksiniz?
Kılıçdaroğlu'nu destekliyorum.
Kılıçdaroğlu.
Evet.
Teşekkür ediyorum efendim. Çok sağ olun. Efendim size de soralım. Anket yapıyoruz kısaca. Teşekkürler. Anket yapıyoruz kısaca. Önümüzdeki seçimlerde Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Ya Millet İttifakı.
Kemal Kılıçdaroğlu diyoruz.
Evet, doğrudur.
Peki, teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Abla merhabalar. Abi anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Reis. Reis.
Reis, eyvallah. Teşekkür ediyorum. Sizin adayınız kimdir abi?
Büyük reis.
Reis.
Adamın kralı.
Recep Tayyip Erdoğan diyor.
Tabii.
Peki teşekkür ederim. Abi sizden de alalım. Önümüzde seçim var. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Tayyip, başkası kazanamaz.
Eyvallah. Sizin adayınız kimdir abi seçimlerde?
Vallahi şimdiye kadar ben hayatım boyunca MHP'ye verdim. 2018'de MHP AK Parti'ye girdiği için ben de kendim AK Parti'ye verdim ama bundan sonra bir sefer de Kılıçdaroğlu deneyeceğim. Hayatımda bir defa sola oy vereceğim.
Sola
Bir defa. Kılıçdaroğlu.
Peki içinizden gele gele vereceksiniz.
Gele gele vereceğim. Deneyeceğim.
Peki eyvallah.
Bir de onu deneyelim ya. Yılların siyasetçisi yani.
Doğru, Peki teşekkür ediyorum efendim.
He, bir deneyelim.
Çok sağ olun. Abi anket yapıyoruz. Oyunuz kime Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde?
Bu soru değil bir. Bu soru bile değil ya. Reis ya.
Reis diyorsunuz.
Reis.
Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan. Eyvallah.
Reis
Teşekkür ediyorum.
Yok.
Sizin abi oyunuz kime?
Recep Tayyip bitti gar, tamam. Zamlardan usandık.
O zaman kim diyoruz abi?
Eyvallah, kim gelirse o. Kılıçdaroğlu diyelim gar, çare yok. Evet.
Abi önümüzde bir seçim var. Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Sence?
Herkes farklı bir şey söylüyor abi, bilmiyorum. Denizli'nin nabzını almaya geldim.
En çok tercih edilen kim?
Şu an burada Denizli özelinde söylüyorum. Kemal Kılıçdaroğlu biraz önde gibi ankette şu anda.
Tamam, aynen. Aynı. Evet.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Görüşürüz. Efendim merhabalar. Önümüzde bir Cumhurbaşkanlığı seçimi var abi. Oyunuz kime? Kullanmıyor muyuz?
Bene bene.
Kendinize eyvallah. <laughs> Efendim size soralım. Anket yapıyoruz. Kısa kısa abisi. Oyunuz kime? Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyumuz kime?
Sonuna kadar AK Parti, sonuna kadar reis. Anladın mı?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun efendim.
Yok yani.
Eyvallah. Abi size soralım. Anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde oyumuz kime?
Erdoğan.
Erdoğan. Sizin hocam?
Erdoğan.
Erdoğan. Sizin hocam?
Tabii ki Erdoğan.
Erdoğan.
Tabii.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Kendine muhabir YouTube. Abi size de soralım. Önümüzde bir seçim var. Cumhurbaşkanlığı adayınız kimdir?
CHP.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Peki teşekkür ediyorum. Sizin efendim?
Bizim de Kemal Kılıçdaroğlu.
Çok teşekkürler efendim. Görüşmek üzere. Cumhurbaşkanı adayımız kimdir? Efendim? Cumhurbaşkanı adayımız kimdir? Kısaca.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkürler. Çok sağ olun. Abi Cumhurbaşkanı adayımız kim?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Sizin Cumhurbaşkanı adayınız?
Aynen, aynen.
Kılıçdaroğlu diyoruz. Peki. Abi sizden de alalım. Cumhurbaşkanlığı seçiminde. Kılıçdaroğlu. Peki teşekkür ediyorum abi. Sağ olun. Cumhurbaşkanı adayımız kimdir? Anket yapıyoruz.
Engelli şeyim var şimdi.
Öyle mi? Eyvallah, geçmiş olsun. Teşekkür ederim. Abi Cumhurbaşkanı adayımız kimdir?
Kimi söyleyeyim?
Abi herkes farklı bir şey söyledi vallahi, bilmiyorum.
Kılıçdaroğlu söyleyelim hadi.
Kılıçdaroğlu. Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ablalarım merhabalar. Önümüzde bir Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Oyumuz kime? Tek tek alıyoruz. Anket yapacağız.
İsim vermek zorunda mıyız?
Anket yapıyoruz. Sadece CHP.
CHP.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Evet.
Sizin efendim?
CHP. Hepimiz CHP.
CHP.
Erdoğan.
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 Erdoğan. Sizin efendim?
Ben bilmiyorum. Oğlan nereye atar diye sorar.
Söylemiyorsunuz.
Vallahi Erdoğan.
Peki.
CHP oğlum. Bitti.
Değişmeli mi diyorsunuz?
Değişecek evet.
Peki. Teşekkür ediyorum.
AKP.
Peki çok sağ olun efendim. Sizin aldık. Efendim sizin Cumhurbaşkanı adayınız kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Abi sizden de alalım. Anket yapıyoruz kısa kısa. Oyunuz kime?
Türkiye, Türkiye.
Peki teşekkür ederim. Çok sağ olun. Efendim size de soralım. Anket yapıyoruz. Oyumuz kime Cumhurbaşkanlığı Size sorduk mu?
Söyledik. Evet.
Sizden alalım efendim. Peki size soralım mı? Oy kullanacak mısın?
Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyun kime kardeşim? Anket yapıyoruz.
İnce büyük ihtimal.
Muharrem İnce. Gençler hep öyle söylüyor. Abi senin Cumhurbaşkanı adayın kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan.
Efendim sizin adayınız kimdir?
Kılıçdaroğlu.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Üçü de farklı <laughs> söyledi bu arada. Abi merhaba, size de soralım. Anket yapıyoruz. Sizin oyunuz kime Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde?
Recep Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Çok teşekkürler. Sizden alalım mı abi?
Sorulur mu ya? Reis, reis, reis.
diyorsunuz. Eyvallah. Teşekkür ederim. Karşıya bakar mısın ya? Ha? Çeker misin orayı bir? Şey, AK Parti'den önce şey kuyrukları vardı ya. Söylüyorlardı ya. Efendim merhabalar. Anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanı adayımız kimdir? Kısaca. Kime veriyoruz oyu?
Ben bilmiyorum.
Peki, teşekkürler. Abi merhabalar, size soralım. Kısaca anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyumuz kime?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Görüşürüz abi. Sizden de alalım. Cumhurbaşkanı adayımız kimdir hocam? Cevap yok. Teşekkürler. Abla merhaba. Anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanı adayımız kimdir?
Ben konuşmasam.
Eyvallah. Teşekkürler. Sağ olun. Abi merhabalar. Anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanı adayımız kim? Abi Cumhurbaşkanı adayımız kimdir?
He?
Cumhurbaşkanı adayımız kim?
Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu.
Teşekkürler efendim. Abi Cumhurbaşkanı adayımız kim? Anket yapıyoruz.
Recep Tayyip Erdoğan.
Erdoğan.
Kesinlikle.
Efendim. Çok sağ olun. Ağzına sağlık. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyunuz kime?
Muharrem İnce.
Muharrem İnce. Sen hocam?
Muharrem.
Muharrem İnce. Teşekkürler. Çok sağ olun.
Yok.
Abla sizden de alalım. Cumhurbaşkanı adayımız kimdir?
Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Kılıçdaroğlu'na vereceksiniz. Değişmeli
Altılımız. Asla değiştirmem ama şimdiki hükümetin de gitmesini istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Çok sağ olun. Abi sizden de alalım. Kime oy veriyoruz?
Tayyip'e.
Erdoğan diyoruz. Teşekkürler efendim. Çok sağ olun. Abi sizden de alalım mı? Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyumuz kime?
Kararsızım şu anda.
Kararsızsınız. Peki teşekkür ediyorum abi. Çok sağ olun. Abi sizden de alalım. Adayımız kim Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde?
Reis.
Reis. Eyvallah. Teşekkürler abi. Hocam sizden de alalım mı? Anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde oyumuz kime?
Teşekkür ederim ben abi.
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Abi anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyumuz kime?
AK Parti.
AK Parti. Eyvallah. Teşekkür ederim. Abi Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyumuz kime?
He?
Oyumuz kime?
CHP'ye tabii.
Kemal Kılıçdaroğlu diyoruz.
Evet.
Peki, teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben de teşekkür ederim.
Anket yapıyoruz. Abi sizden de alalım. Cumhurbaşkanı adayımız kimdir? Sizden alalım mı efendim? Cumhurbaşkanı adayımız kimdir?
Ben
Abi herkes çekiniyor. Niye çekiniyorsunuz? Biraz
ya söylemeye gerek yok ki.
Erdoğan mı diyorsun?
Bıktık bıktık 20 senedir yeter gari ya.
Değişmeli diyorsunuz.
Değişmesi lazım.
Anladım. O zaman Kemal Kılıçdaroğlu mu diyorsunuz?
Yok canım, ikisi de olmasın istersen.
Muharrem İnce mi?
Onlar yıllarca çektirdiler bizi, tamam yeter.
Anket ya hani nereye yazayım oyunuzu tam olarak? Onu anlamadım.
Vallahi hiçbir şeyi yazma.
Kararsız yazalım.
Kararsız yaz.
Peki teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Efendim merhabalar. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyumuz kime? Anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyumuz kime? Aldık mı sizden? Tamam, eyvallah. <clears throat> Ablam merhaba. Cumhurbaşkanı adayımız kim?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkürler efendim. Cumhurbaşkanı adayımız kimdir? Anket yapıyoruz.
Ben Türkçeyi bilmiyorum ki.
Nerelisiniz abi?
Nasıl ben konuşacağım?
Nerelisiniz?
Abi sen de konuş. Ben Türkçe...
Oy kullanıyor musunuz? Oy. Oy kullanıyor musunuz?
Oy ne?
Seçimlerde oy kullanıyor musunuz?
Yo yo, bizde öyle bir şey yok ki.
Nereliyiz abi?
Afganistan.
Afganistan.
Evet.
Peki, teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Abi size soralım ya. Oyunuz kime? Cumhurbaşkanlığı
Buyurun, buyurun.
Biz iddiaya girdik abimle aramızda.
Evet.
Şimdi eğer ki İnce ilk turu Kılıçdaroğlu'nun önüne geçerse tatili ben karşılayacağım.
Ben de diyorum ki altılı masa kazanır ve öne geçerler. Tatilde sana kitlerim.
Yani O zaman birisi İnce, birisi
böylelikle. Evet.
Aynen öyle.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Görüşmek üzere. Anket yapıyoruz abi. Kısaca cevabınızı istiyoruz. Önümüzde bir seçim var. Oyunuz kime Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde?
Mevcut Cumhurbaşkanının haricinde kim olursa olsun vereceğim.
O zaman Kılıçdaroğlu mu yazayım yani anket olduğu için?
Kılıçdaroğlu diyebilirsiniz, evet.
Çok teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun. Abi merhaba. Anket yapıyoruz. Önümüzdeki seçimlerde Cumhurbaşkanı adayımız kimdir? Kısaca alıyoruz.
Abim tabii Tayyip Erdoğan.
Erdoğan
Erdoğan diyoruz. Çünkü Tabii devam.
devam diyorsunuz.
20 senedir güzel şeyler yaptı. Erdoğan yani başka bir şey yok yani.
Çok teşekkür ederim.
Tamam,
efendim, çok sağ olun. Abiye soralım. Abi merhabalar. Abi önümüzde bir seçim var. Cumhurbaşkanı adayımız kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Peki, çok teşekkürler. Devam edelim. Hocam merhaba, size de soralım.
Vallahi var ya, Denizli'ye gelmenizi bekliyorduk, sonunda geldik.
Vallahi baş tacısınız. Anket yapıyoruz biz de. Denizli'nin nabzını merak ettik. Önümüzde bir seçim var. Oyunuz kime Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde?
Vallahi Tayyip Erdoğan ve avaneler hariç herkes olabilir.
Anket olduğu için bir yere yazmam lazım. Kemal Kılıçdaroğlu diyebilir miyiz?
Tabii ki.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Memnun oldum. Ben de. Hocam anket yapıyoruz. Kısaca cevabınızı istiyoruz. Teşekkürler. Adalım, devam edelim. Hocam merhaba. Anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyumuz kime?
Tabii ki reis.
Reis.
Allah başımızdan kesinlikle eksik etmesin.
Az önce konuştuk mu biz size ya?
Konuştuk.
Konuştuk değil mi?
Konuştuk.
Tamam. O zaman yazmıyoruz ya, tamam. Eyvallah. Teşekkür ederim. <laughs> Anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanı adayımız kimdir?
Bence Kemal Kılıçdaroğlu.
Kemal Kılıçdaroğlu. Peki abi, teşekkür ediyorum. Tamam. Çok sağ olun. Abi anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanı adayımız kimdir?
Recep Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Sizin efendim?
Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkürler. Çok sağ olun. Abla seçim var önümüzde. Cumhurbaşkanı adayımız kimdir?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkürler. Sağ olun. Kendine muhabir YouTube. Abla merhabalar. Cumhurbaşkanı adayımız kimdir? Kısaca.
Teşekkürler.
Çok sağ olun.
Ablacığım merhabalar. Merhaba. Cumhurbaşkanı adayımız kimdir? Oyu kime veriyoruz?
Cumhurbaşkanı adayımız Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ediyorum. Sizin oyunuz kime abi?
Allah nasip ederse Kılıçdaroğlu.
Peki, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun abiciğim. Abi size soralım. Anket yapıyoruz. Teşekkürler. Hocam soralım mı? Ya da abilere soralım. Abi merhabalar. Anket yapıyoruz kısaca. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyumuz kime?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Sizin efendim?
Başka ihtimal var mı?
Kılıçdaroğlu.
Yani.
Çok teşekkür ederim abi. Çok sağ olun. Görüşmek üzere. Abi size soralım. Abi merhabalar. Anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanı adayımız kimdir?
Ne için?
Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde oyumuzu kime veriyoruz?
Ben Cumhurbaşkanlığına Kılıçdaroğlu'na.
Peki, teşekkür ederim efendim.
Aynı zamanda İYİ Partiliyim. Akşener'i ben kızdıydım aslında. Kızmadım galiba.
Destekleyeceksiniz.
Destekleyeceğiz.
Çok teşekkür ederim abi. Çok sağ olun. Görüşmek üzere. Abi anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanlığı... Yok eyvallah. Teşekkürler. Çok sağ olun. Hocam merhabalar. Oy kullanıyor muyuz? Anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyumuz kime?
Muharrem İnce.
Muharrem İnce. Sizin? Kullanıyor muyuz oy? Kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Muharrem İnce.
Muharrem İnce. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Efendim merhabalar. Anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanı adayımız kimdir? Sizin alalım efendim. Cumhurbaşkanı adayımız kimdir?
Sayın Kemal Kılıçdaroğlu.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi günler. Size soralım abla. Cumhurbaşkanı adayımız kim?
Cumhurbaşkanı adayımız kim?
Kime oy vereceksiniz? Evet.
Kime verelim?
Vallahi herkes farklı bir şey söylüyor. Biz de anket yapıyoruz işte. Topluyoruz kim kime veriyor diye.
Vatanımıza, milletimize hangisi hayırlıysa o olsun.
Kimi görüyorsunuz?
Vallahi şu anda gördüğümüz, yani bu durumda uygun olan Recep Tayyip Erdoğan gözüküyor. Diğerleri PKK ile birlikte.
Devam etmeli diyorsunuz.
Yani.
Peki, teşekkür ediyorum efendim. Sizden de alalım abla. Oyumuz kime Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde?
Kılıçdaroğlu'na.
Kılıçdaroğlu. Peki, çok teşekkür ediyorum.
En çok onu istiyoruz. Türkiye kazanacak, güzel günler bizim olacak.
Umarım görürüz o gün.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim efendim.
İnşallah.
Görüşmek üzere, çok sağ olun. Oy kullanıyor musun genç kardeşim? Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde oyun kime?
İnce.
İnce. Ya bütün gençler böyle söylüyor. Teşekkür ediyorum.
Sosyal.
Çok sağ olun. Abilere sorduk. Efendim merhaba. Alalım mı yorumlarınızı? Anket yapıyoruz. Amca duymuyor. Gel gidelim. Ölü taklidi yapıyor kamerayı görünce. Hocam Cumhurbaşkanı adayımız kimdir? Kısaca. Abi anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanı adayımız kimdir? Yok. Peki, teşekkürler. Abi Cumhurbaşkanı adayımız kimdir?
Müsait değilim şu anda.
Peki. Efendim Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde kime oy veriyoruz?
Ben kendim olacağım.
Siz aday mısınız?
Aday olacağım.
<laughs> Peki, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Abi sizin oyunuz kime Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde?
AK Parti.
AK Parti. Teşekkür ederim. Hocam anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanlığı seçiminde size soralım efendim. Denizli halkı çok mutlu. Abi merhabalar.
Efendim merhabalar. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyumuz kime? Anket kısaca.
Ben solcu adamım ya.
Solcusunuz. Kemal Kılıçdaroğlu diyoruz.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Peki teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun. Abi size de soralım. Anket yapıyoruz kısaca. Oyumuz kime Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde?
Recep Tayyip Erdoğan.
Sizin efendim?
Benim de Erdoğan. Her zaman Erdoğan.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Abi sizden alalım mı? Evet. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyu kime veriyoruz abi?
Tayyip Erdoğan veriyorum.
Erdoğan diyoruz. Peki, teşekkür ediyorum.
Evet.
Çok sağ olun. Abi size de soralım. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyu kime veriyoruz?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ederim efendim. Size soralım mı abi? Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyumuz kime?
HDP.
HDP.
Tabii.
Aday çıkarmayacak gibi. Cumhurbaşkanlığı.
Desteklediğine vereceğiz.
O zaman Kemal Kılıçdaroğlu'na verebiliriz.
Muhtemelen %100.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Abi merhaba. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyumuz kime?
Sağ olun.
Peki teşekkürler. Abi anket yapıyoruz, size de soralım. Cumhurbaşkanlığı seçiminde oyumuz kime?
Hiçbir Allah'ın kulları değil.
Eyvallah. Teşekkürler. Teyzeciğim merhabalar. Cumhurbaşkanlığı adayımız kim? Kime oy veriyoruz? Ya bu ne ya? Abi merhaba. Anket yapıyoruz kısaca. Cumhurbaşkanı adayımız kimdir abi?
Cumhurbaşkanı adayı Muharrem İnce.
Muharrem İnce diyorsunuz. Peki, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sizden de alalım abi.
EYT'yi çıkardığı için şimdiye kadar şeye vermiştim.
Erdoğan'a mı?
Erdoğan'a.
Neden vazgeçtiniz Erdoğan'a vermekten?
Diğerlerinden bir şey çıkmayacak yani altının masadan herhangi bir şey yok.
Erdoğan'a vermekten neden vazgeçtiniz?
Ya vazgeçmedim daha. Şu anda daha şey yaptım da Muharrem İnce'den bir şey çıkar mı? Ne kadar şey yapabilir, etkili olabilir bilmiyorum.
Anladım. Peki, teşekkür
Yani şu anda birinci adayım Muharrem İnce.
Anladım. Biraz da kararsız gibisiniz.
Yönetebilecek en iyi lider şu anda Muharrem İnce. Muharrem İnce.
Teşekkür ederim abi. Çok sağ olun. Abi size de soralım. Cumhurbaşkanı adayımız kim seçimlerde?
Değişim olması gerekiyor Türkiye'de.
Değişmeli.
Şu durumda da matematik olarak Kılıçdaroğlu görünüyor.
Evet. Tamamen istatistik olarak düşünüyorsunuz siz galiba.
Yani Muharrem İnce ile mevcut yönetim aynı çizgiye hizmet ediyor zaten. Muharrem İnce orada bir bölücü rol oynuyor. CHP'nin oylarını bölmeye çalışıyor. Umarım seçimden önce vazgeçer adaylıktan.
Peki, teşekkür
Çünkü yakışan da odur. Çünkü kendi sözü de var.
Öyle bir söylemi var, evet.
Kesinlikle karşısına çıkmam diye bir yemini var yani, sözü var.
Teşekkür ederim abi. Çok sağ olun. Abi YouTube kendine muhabir. Kendine muhabir yazarsan YouTube'dan izleyebilirsin. Abi anket yapıyoruz. Alalım mı? Hocam anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanı adayımız kim?
Vallahi ben değilim.
Sizin hocam?
Sağ olun.
Yok. Hocam size soralım. Cumhurbaşkanı adayımız kim? Anket yapıyoruz. Peki teşekkürler. Soralım hocam size de. Cumhurbaşkanı adayımız kimdir seçimlerde?
Muharrem İnce tabii ki de.
Muharrem İnce.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Cumhurbaşkanı adayımız kimdir? Kime oy veriyoruz?
Tayyip Erdoğan'dan başkasına oy vermeyiz ki Allah Allah.
Başka adam yok diyorsun.
Yani yok yani adam bu böyledir her zaman yani. Bakma biraz ekonomik kriz var ama önemli değil yani.
Olacak o kadar değil.
Ha, ülkenin yediği bölünmesinden iyidir.
Peki, teşekkür ederim abi.
Bir şey değil.
Çok sağ olun. <coughs> Abi Cumhurbaşkanı adayımız kim? Size soralım efendim. Cumhurbaşkanı adayımız kimdir?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Efendim size de soralım. Cumhurbaşkanı adayımız kim?
Hem aday hem kazanacak Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Teşekkür ediyorum.
Hem de kazanacak.
Çok sağ olun. Ablacığım merhaba, size de soralım. Cumhurbaşkanı adayımız kim? O ne ya? Bu ne abi? Abi önümüzde bir seçim var. Kısaca soruyoruz, anket yapıyoruz. Cumhurbaşkanı adayımız kim?
Ver.
Cumhurbaşkanı adayımız kim? Kime oy vereceğiz?
Vallahi yeni başkanımız vereceğiz.
Ya Recep Tayyip Erdoğan var, Kemal Kılıçdaroğlu var.
Recep Tayyip Erdoğan vereceğim onu.
Ona vereceksiniz. Peki teşekkür ediyorum.
Evet.
Neden vereceksiniz abi?
İyi. Onun başkanlığı iyi.
Memnunsunuz yani. Peki çok teşekkürler.
Memnunuz evet.
Çok sağ olun. Abi Cumhurbaşkanı adayımız kim?
Vaktim yok.
Peki teşekkür ediyorum. Abi Cumhurbaşkanı adayımız kim? Kime oy veriyoruz? Anket yapıyoruz.
Ya abicim tehlikeli işler ya.
Abi sadece isim alacağım. Başka sadece devamını almıyorum.
Ne alacağım?
Sadece isim alıyorum. Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz? Onu soruyorum. Kararsız mıyız yoksa söylemek mi istemiyoruz?
Kararlıyım da söylemek istemiyorum.
Niye böyle bir çekingeme var? Özellikle Denizli'de bunu gördüm ben. İnsanlar konuşmaya korkuyor.
Şu arkadaşı sor bak. Bak, gel bak.
Tamam ben hoş geldin.
Bak gördün mü bak. <laughs> Yani bilmem abicim.
Niye böyle abi? Niye insanlar söylemiyor?
Millet çekiniyor.
Mevcut iktidara olmadığını anlayabiliyorum ama buradan ben.
Sen öyle anlıyorsun, öyle anlıyor yani.
Peki teşekkür ederim abi.
<laughs>
Çok sağ olun. Abi Cumhurbaşkanı adayımız kim? Kısaca.
Kısaca Recep Tayyip Erdoğan.
Eyvallah. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Abi merhaba. Cumhurbaşkanı adayımız kim? Kısaca alabilir miyiz? Alalım mı banka kuyruktaki? Soralım mı abi size de? Cumhurbaşkanı adayımız kim? Kısaca anket yapıyoruz.
Sormayalım.
Size soralım efendim.
Söyleyemem.
Söyleyemezsiniz. Peki teşekkür ederim. Buradan çıkalım bence. Hiç rahatsız etmeyelim. Hocam merhaba. Cumhurbaşkanı adayımız kimdir abi?
Boş ver konuşmayayım ya.
Abi niye çekiniyorsunuz?
Ya gerek yok konuşmaya.
Peki eyvallah. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Abi Cumhurbaşkanı adayımız kimdir? Cumhurbaşkanı adayımız kim abi?
Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Peki teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.